Selam. Bugün böyle nasıl diyeyim konuşacağız. Şöyle telefonu yastığımda. Evet işte dediğim gibi sizin ya soru cevap yapacağız kısacası. Az önce baktım bu arada yorumlara da. O yüzden böyle bir dedim unutmayayım yorumları. Hemen bir soru cevap yapayım. Sonra zaten vaktim kalmazsa yapamayacağım biliyorsunuz. Arkadaşlar çok neden eğer hep short videoları çekiyorum derseniz arkadaşlar çok seviyorsunuz short videolarını. O yüzden ben de hep çekmek istiyorum. Ayrıca son gelenleri çok seviyorsunuz. O yüzden daha çok böyle şarkılarla yapmaya çalışıyorum. Konuşarak değil. Şöyle söyleyeyim. Uzun video çekmek zaten beni de çok yoruyor. Size izlemek sıkıcı geliyor olabilir. Yorumlara yazarsınız diye düşünüyorum. İşte yani belki size de sıkıcı geliyordur ya. Zaten bu aralar benim takip eden herkes shortsları seviyor. Zaten benim bütün takipçilerin yarısından fazlası short çektiğim için beni takip ediyorlar. Oradan şarkı almak için veya işte güzel dans ettiğim için vesaire vesaire. Öyle yani arkadaşlar, siz çok istiyorsunuz diye çekiyorum. İşte dediğim gibi beni de çok yoruyor uzun video çekmek. Çünkü hani onunla ilgileneceğim, bunu buraya koyacağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım falan. İşte dediğim gibi yine vesaire vesaire bayağı zor oluyor benim için. Sizin için de izlemek bayağı yani sıkıcı olabiliyordu. Çünkü bazen çok uzun ya da çok kısa olabiliyor ama kısa olması bence güzel bir şey. Hem short videolarında dans edebiliyorum ama mesela dans videolarında dans ederken mesela hoparlörün sesini full açman lazım. Ondan sonra hiç reklam çıkmaması lazım. Bir şarkı seçmen lazım. Kamerayı ayarlaman lazım. Öyle yapman lazım. Kıyafetini değiştirmen lazım. Güzel bir kıyafet giymen lazım. Yani bayağı şey, bir de bizim üst komşumuz var. Komşularımız rahatsız olur diye biz çok açamıyoruz. Hiç öyle şikayet etmediler ama belki ne olur ne olmaz ya rahatsız olurlar diye. Bir de ben normalde sabah dans etmiyorum çünkü sabahları annemler burada oluyorlar. Ya bizim bütün aile burada oluyor çünkü salonda oluyor. Biz salon evimiz yani. Evimiz olmasa tek salon olsa yeter bile, öyle söyleyeyim size. Ay çok yoruldum. Evet işte dediğim gibi. O yüzden bütün aile salonda olduğu için ablam hariç, ablam hep odasında oluyor çünkü. İşte bütün aile salonda olduğu için 3 kişi annem, babam, ben. Ablam zaten hep odasında. Salonda vakit geçiriyoruz ve ben de çekemiyorum. Çünkü yani <laughs> arkadaşlar utanıyorum.
Bir de zor oluyor yani, bir yandan babam oradan <laughs> böyle şey yapmaya çalışıyor, motivasyon vermeye çalışıyor. Bir yandan da size bakmam falan gerekiyor. Çünkü arkadaşlar babam eğer beni bir şeyde izlediğinde böyle motivasyon falan veriyor. Böyle yapıyor falan. O yüzden <laughs> çok motivasyon arıyorum. Ama bir yandan ona bakarken motivasyon olurken bir yandan da size bakamıyorum maalesef. O yüzden tek çekmem lazım. Bunun için de zaten ya odamda çekiyorum ama mesela odamda çekemem. Çünkü odamda hiç yer yok. Ama mesela shorts çekmek için var. Ya şöyle söyleyeyim, şimdi ben telefonla normal uzun dans videosu çekemiyorum ama mesela telefonla kısa short videosu çekebiliyorum. Çünkü iPad'e ayarlamak bayağı zor. Ama bakın telefonu şöyle koysam bile yetiyor yani. Bakın böyle koyuyorum, bitiyor. Ay durun, benim suratım görünüyor. Böyle koysam bile yetiyor ama iPad'in şeyi var ya, kabı falan, onlarla uğraşmak çok zor oluyor. İşte bunun için short çekiyorum. Ayrıca siz de çok seviyorsunuz. Bu arada bir tane arkadaşımız, şu an ismini çok hatırlayamadım. Çünkü isimlere bakmadan direkt okuyorum. Bu arada hepinize de kalp atıyorum, haberiniz olsun yani. Şey yazmış ki yılbaşı konseptiyle video çeker misin demiş. Ya da yılbaşı şarkısıyla çeker misin demiş. Aynen, yılbaşı şarkısıyla dans videosu çeker misin demiş. Şey arkadaşım, kardeşim, ben çekemedim, özür dilerim. Çünkü ben o aralar bilmiyordum. Bildirimleri olduğunu bilmiyordum. Bildirimlerden gördüm. Çünkü benim YouTube kanalımdaki şeyler kapalı olduğu için yorumlar. Ben oradan bakamıyorum. Ben yeni keşfettim bildirimlerden yorumların geldiğini. O yüzden özür dilerim, çekemedim. Ama bir tane video vardı. Where are you my Christmas? Öyle bir tane yine short videom vardı. O short videomu izlediysen yani yılbaşında birkaç tane çekmiştim. Ama yani onları izleyebilirsin kardeşim. Neyse devam edelim. Bu arada kardeşim dediğime bakmayın. Benden büyük mü küçük mü bilmiyorum. Neyse devam edelim. Arkadaşlar kaç yaşındasınız diye sormuşlar. Yine bugün gördüm az önce bakarken. Arkadaşlar ya şu an 9 yaşına girdim. Birkaç gün önce doğum günümdü. Söyledim mi bilmiyorum ama doğum günü partime gittiğimde Duru diye bir arkadaşım vardı yanımda. Ona Simple Dimple Poppy Screech şarkısıyla birkaç video çekmiştim. Hatta bir tane video çekmiştim. Birkaç tane kendimle çekmiştim. İki tane onunla çekmiştim. İşte o zaman benim doğum günümdeydik.
Onu söylemiş olayım. İşte dediğim gibi 9 yaşındayım şu an. 10 yaşına gireceğim. Ama 9 yaşına yeni girdim. <coughs> Evet arkadaşlar, sorularınız bu kadardı. Zaten çok soru sormadığınız için daha çok böyle konuşma gibi oldu bu. Yani şöyle söyleyeyim. Şu an size her şeyi söyledim. Zaten beni tanıyorsunuz. Tanıtmama hiç gerek yok. Sadece yaşımı bilmeyenler var. Mesela bize yeni katılanlar, yeni abone olanlar da var. Onlar için söyledim bunları. Zaten YouTube kanalımın isminde ismim ve soyadım var. Leyla Keskin. Ama yine de söylemiş olayım ne olur ne olmaz diye. O zaman görüşürüz. Kanalıma abone olup sülalemize katılmak <laughs> istiyorsanız abone olun, like atın ve bildirimleri açıp yorum yazabilirsiniz. Bay bay.